Şimdi Sayın Bakanım sahadasınız, sürekli seçmenle ruberu temas halindesiniz. Fakat üzerimde bir soru var, onu da sormak isterim. Tabii. Ben de Eskişehirliyim. Yayından önce annemin elini öptüm, buraya geldim ve dedi ki Sayın Bakan'a sorar mısın Eskişehir'e ne yapacak? Ben de bütün Eskişehirliler adına projelerinizin ne olduğunu bir kere daha buradan sormuş oldum.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Tabii Eskişehir'le ilgili olarak bakanlığım döneminde gerek enerji gerekse madencilikle ilgili yürüyen tüm projeleri yakından takip etmiş birisiyim. Bir de bu coğrafyanın insanıyım ben. Eskişehir aslında biz gelir gelmez de hemen arkadaşlarımızla ile hizmet götüren dairelerimizdeki yetkili arkadaşlarla bir araya geldik. Bugüne kadar ne yaptık? Devam eden işlerimiz ve yapılması düşünülen, planlanan işlerimiz nedir diye. Bir taraftan da ihtiyaç analizi de yaptık. Yani aslında çok kısa bir süre içerisinde bir fotoğrafını çektik. Check-up yaptık Eskişehir'in.
Mühendis kimliğinizi orada hayata geçirdiniz.
Mühendis, evet, kullandık.
Yani plan, proje şeyiyle, fizibilite çalışmasıyla birlikte geldi.
Evet. Aynen. Aynen öyle. Yani bir nevi bir stratejik plan nasıl çalışılır? Bunu çalıştık. Çünkü artık günümüzde sadece şirketler, bireyler yarışmıyor. Aslında kentler de yarışıyor. Tabii kentler hani böyle çok klasik bir yarışma değil ama herkes artan ülkenin artan refah payından daha fazla pay almak ister. Bunun için de tabii bir kere coğrafyanızın belli avantajları olması lazım. Eskişehir İç Anadolu'nun batıya en yakın kentlerinden birisi. Hem sanayi kenti hem tarım kenti. Bunlar avantaj olarak ortaya çıktı. Güçlü yanlarını tek tek etüt ettik. Zayıf yanlarını, geliştirilmesi gereken alanları tespit ettik. Fırsatlara baktık, risklere ve tehditlere baktık. Yani kısaca bir SWOT analizine tabi tuttuk kentimizi. Gördük ki güçlü yanları zayıf yanlarından oldukça fazla, fırsatları risklerinden oldukça fazla. Bu şu demektir. Yani burası bir müessese, bir işletme olsaydı aslında bu müessese için söylenecek ifade şu: artık take-off'a hazırlanmış, şahlanışa geçmeye hazır bir şirket derdiniz.
Potansiyeli var.
Potansiyeli var. Şimdi bu da kimin sayesinde olmuş? 20 yıldır hükümetlerimizin buraya yapmış olduğu yatırımlar. Yani ulaştırmada, enerjide, tarımda, sanayide, eğitimde, sağlıkta. Yani siz buralısınız. Daha önceki hastanelerin halini düşünün. Ben dün şehir hastanesine hasta ziyaretine gideyim dedim. Yani maşallah 5 yıldızlı otel konforunda odalarımızda bir ya da iki hastamız var duruma göre.
Gerçekten çok pırıl pırıl. Öyle efendim.
Hastalarımızın ayağına en yüksek kalitede yemeğe gider. Efendim hatta dediler ki mesela diyaliz hastası var. Normalde diyelim ki bir başka rahatsızlıktan yatıyor. Biliyorsunuz ve periyodik diyalize girmesi lazım. Diyaliz merkezine taşımıyoruz aşağıda. O makine portable, onun yanına taşıyoruz. Yeri geliyor bazı tetkikleri yatağında yapıyor eğer hasta yürüyemiyorsa. Bu hale gelmişiz. Yani ayağında yatağında servis yapıyoruz.
İnsan odaklı hizmet diyorsunuz yani efendim.
Aynen öyle. Zaten de 20 yıl önce de Sayın Cumhurbaşkanımız hatta siyasi hayatına da başlarken önce insan diye yola çıkmış. Evet. Etrafındaki ekip de bunu hep önceleyen, önceliklendiren bir tavırla ortaya çıkmış. Ve Cumhurbaşkanımız sık sık da biliyorsunuz hastanelerde geçmişte herkesin bir kötü hatırası var. Yani bizim vardır, sizin vardır. Devlet hastanesine gitmek istemezdik. Niye? İşte saatlerce kuyrukta bekleyeceksin. Ardından işte film isterse ona ayrı bir randevu. Olmadı ilaç bulamazsın. İlaç için ayrı gün. Ameliyat çıkarsa maazallah yine ona böyle aylarca sonraya gün vermeler. Buralarda hakikaten dünyaya fark attık, onu söyleyeyim. Yani <clears throat> bugün Avrupalı dostlarınız, Amerikalılar varsa hasta olmaktan korkarlar. Yani herkes hasta olmaktan korkar ama özellikle ekonomik açıdan, mali açıdan bütçelerini ciddi anlamda zorlayacak büyük bedel ve faturalarla yüzleşmekten korkarlar. Eğer bir de sigortası yetersizse maazallah. Türkiye'de her şey genel sağlık sigortası kapsamında vatandaşımızın uhdesinde. Yani ben de gitsem, ben de zaman zaman insanoğlu rahatsız oluyorum. Şehir hastanesi, devlet hastanesi neyse oraya gidiyorum, tedavimi oluyorum. Türkiye'de hakikaten ciddi bir mesafe kat ettiğimiz alanlardan birisi. Eskişehir'de böyle. Lafı o anlamda fazla uzatmayalım. Yani güçlü yanları zayıf yanlarından çok daha üst bir, yukarıda bir ilimizden bahsediyoruz. Birçok ulusal markaya ev sahipliği yapmış. Biz artık yeni dönemde şunu dedik. Eskişehir'in değerini artıracak yeni projeler hızlanacağız ve seçici olacağız. Onun için de belli başlıklar belirledik. 5 tane ana yatırım konumuz, odaklanacağımız alan belirledik. Bunu vatandaşlarımızla paylaştık, broşürlere yazdık. Birincisi tabii teknolojiye yatırım yapacağız. Sizler de biliyorsunuz Eskişehir sanayi açısından oldukça elverişli ama bunun temel nedenlerinden birisi buradaki üniversitelerimiz. Anadolu'da 3 tane devlet üniversitesi olan kentimiz nadirdir. Yani azdır. Burada öyle bir durum var ve çok eskiye dayanan üniversite geçmişi var. Oradan pırıl pırıl gençlerimiz mezun oluyor. O açıdan teknoloji yatırımı öne aldık. Yine burada kendini belli bir seviyeye getirmiş bazı alanlar vardı endüstride. Havacılık, savunma, madencilik bizim alanımız. Yani işte lityum burada gelişecek. Lityuma dayalı batarya teknolojileri gelişecek. Nadir elementler
Ki önümüzdeki dönem lityum ve bataryayı çok sık duyacağız değil mi Sayın Bakan?
çok sık, çok sık. O da çok yeryüzünde fazla bulunmuyor. Şimdi hani insan mobilite oldukça özellikle de klasik fosil yakıtlardan Temiz enerji kaynaklarına, elektriğe geçtikçe elektrikli alet kullanma ihtiyacımız artıyor. Kim derdi ki yollarımız, arabalarımız elektrikli olacak? Yani 20 sene önce bu belki biraz hayaldi.
Hayal.
Şimdi artık kendi aracımız var.
Evet.
Bunun gibi biz şimdi lityum teknolojilerine, yani pil teknolojilerine dayalı bir kümelendirme hedefliyoruz. Nadir elementleri zaten saydım. Orada ciddi bir potansiyelimiz var. Havacılık, savunma sanayi. Tİ burada bazı özel şirketler var.
O potansiyeli de var Eskişehir'in efendim.
Var. Yani hem üretim anlamında hem de yetkin bir servis, yani bakım anlamında, bakım onarım anlamında servis kabiliyeti de gelişmiş bu şirketlerimizin. Şimdi böyle bazı sektörler taşıyıcı sektörlerdir. Yani mesela motor sanayi, otomobil sanayi girdiği zaman yan sanayiyle birlikte büyür. Bursa çok güzel örnek. Orada biliyorsunuz 2-3 tane otomobil fabrikamız var. Etrafında binlerce yan sanayi oluştu. O yan sanayi zamanla sadece bu otomobil fabrikalarında çalışmakla kalmadı. Tüm Türkiye, hatta yurt dışına da malzeme parça ihraç eder hale geldi. Şimdi biz burada odak noktalarına madenciliği, havacılık savunmayı, üçüncü bir alanda Uraysim etrafında raylı sistem, lokomotifi burada üretiyoruz biliyorsunuz.
Evet efendim. Evet.
Şimdi Cumhurbaşkanımız geldiğinde ilk defa elektrikli lokomotifi yerli dizayn, yerli üretimi raylara indirdik.
İndirdik.
Testleri yapılacak. Şimdi bu tip özellikle insan taşıyıcı, insanla temaslı olan bazı araçların test sertifikasyon süreçleri uzundur ve de hassastır. Yani siz istediğiniz kadar kaliteli, mükemmel bir ürün üretin, onu servise alabilmek. Örneğin işte otomobilse trafiğe çıkartmak için belli sertifikalar almanız gerekir. Eğer o test merkeziniz yoksa yurt dışına götürürsünüz. Aylarca beklersiniz, milyonlarca dolar da para yatırırsınız. Bir de eksik çıktığı zaman düzeltip tekrar getirmeniz, tekrar para yatırmanız gerekir.
Hem zaman kaybı hem para kaybı.
Zaman, aynen öyle. Şimdi bu raylı sistemde burası var. Biliyorsunuz Sakarya'da lokomotif sanayimiz var. Tülemsaç'la birlikte böyle bir ivme kazanıyoruz. Ve bu Uraysim'le de bu test sertifikasyon merkezini oldu. Üçüncü alan. Dördüncü alanda çok ilginç, Eskişehir oyun ve animasyon konusunda da belli yetkinlikleri kazanmış bir durumda teknoparklarımızda. Şimdi onu biraz daha tanıtmak, geliştirmek gerekiyor.
Kalkınma ajanslarının bu konuda ciddi çalışmalar olduğunu biliyorum Sayın Bakan.
Doğru. Doğru.
Yani o dediğiniz gibi destekle birlikte dünya çapında söz sahibi merkezlerden biri haline gelebilir Eskişehir sanki.
Kesinlikle. Şimdi tabii yani İstanbul'un ardından işte Ankara, İzmir gibi belli merkezlerin gençlerimiz açısından bir cazibeli tarafı olabilir. Eğitimler orada yapılıyor. Biraz da şöyle bir algı var. Bu da çok doğru değil. Hani Çok iyi kaliteli eğitim veren okullar sadece İstanbul, Ankara'da, işte İzmir'de vardır gibi algısını başta Eskişehir olmak üzere Anadolu Üniversitesi, Osman Gazi, birçok Anadolu'muzda hakikaten iyi üniversitelerimizde bu anlayışı yavaş yavaş da kırıyoruz. Ben Eskişehir'deki sanayiciyle de konuşurken şunu diyorum. İlanlarınızda sakın ha bir ayrım yapmayın. Bu topraklarda yetişmiş, doğmuş, burada üniversiteyi bitirmiş gençlerimize de fırsat vermenizi istiyorum. Değerlendirmeniz tabii ki size ait ama daha baştan biz falanca falanca üniversitelerde mezun olanların başvurusunu alıyoruz diyorsanız o zaman benim size soracağım soru şu: niye gelip Eskişehir'de fabrika kurdunuz? Niye Konya'da? Yani örnek veriyorum.
Anlıyorum.
Yani burada buranın işçisini kullanıyorsun, teknisyenini kullanıyorsun. İşte biraz beyaz yakaya dönünce işte falanca meşhur popüler okullardan mezun ara. Nitekim sanayicilerle görüştüğümde de haklısınız bakanım, başta böyle bir eğilim bizde de oldu. Şimdi biz de yavaş yavaş kaldırıyoruz. Ve aldığımız gençlerin de burada da bizim isterlerimizi karşılama konusunda oldukça olumlu olduğunu da kendileri de ifade ediyorlar.
Buradaki eğitimin gençler açısından da pratik şanslarının daha geniş olması açısından ayrı bir önemi de var Sayın Bakanım. Yani sadece teorik bilgiyle üniversiteden mezun olmanın dışında işi az önce bahsettiğiniz o geniş sanayisinde pratik etme imkanı da buluyor gençler. Hal böyle olunca daha donanımlı yetişmiş oluyorlar tabir yerindeyse.
Tabii. Yani şimdi mesela dün bana elektrik dağıtım şirketinin üst düzey yöneticileri geldi. Onlara da söyledim. Biz dediler hemen hemen epeydir artık kendi buradan, bu kentin üniversitelerinden mezunları alıyoruz dediler. Yani beyaz yaka, işte yönetici adayı bunlar. İşte mühendis olabilir, efendim ekonomist olabilir, farklı branşlarda ve daha da fazla verim aldıklarını da söylediler. Açıkçası şunu da paylaştılar. Hani böyle çok popüler okullardan mezun olanlar alıyoruz. Elimizde tutmakta da açıkçası zorlanıyoruz. Yatırım yapıyor onlar da, yani personeline, insan kaynağına. Zamanla tabii çalışma hürriyeti var.
Doğru.
İsteyen istediği yerde çalışır. Ama istikrar önemli. Çok fazla işçi sirkülasyonu olan bir kurumda siz kaliteyi belli seviyelerde tutamazsınız. Kurumsal kültürü derinleştiremezsiniz, zenginleştiremezsiniz. Yani bunlar hani şu anda konumuz değil ama açıldığı için söylüyorum. Anadolu'nun bu handikapını biz bu kıracağız. Burada inşallah önümüzdeki dönemde tüm gençlerimiz de görecek. Şöyle bir durum oluyor zaman zaman. Çünkü biz gençlerle ilgili bir başlığımız var, insana yatırım. Gencimiz işte bir üniversiteden 2 yıllık, 4 yıllık mezun olabiliyor. Bazen de lise mezunu. Yani ben genç derken illa üniversite mezunu da kastedersem uygun olmaz. Sanayiciye gidiyorum. Efendim işçi arıyoruz, bulamıyoruz diyor.
Alanda geziyorum. Bana yaklaşıyor, bakanım iş arıyoruz, bulamıyoruz. Dedim ya sanayici bunu diyor, sen bunu diyorsun. Burada bir sorun var.
Sanki arada iletişim kurmak
İletişim kurulamıyor. Sağ olsun İşkur belli noktada İşkur kendisine yapılan müracaatları yönlendiriyor ama şunu gördük. Sanayici diyor ki yani bu mezun, diyelim ki liseden mezun veya 2 yıllık, 4 yıllık. Biraz diyor bir ilave yetenek olsa ben aslında alabilirim. Benim de ilk tespitim bu yöndeydi. Şimdi biz inşallah kariyer ve istihdam ofislerinde sanayicimizin veya ticarethanemizin, yani genelde iş dünyamızın, iş yerlerinin ihtiyaç duyduğu ilave yetenekleri bu yeni mezun kardeşlerimize kısa süreli eğitimlerle kazandıracağız. Belki kısa süreli iş yerlerinde staj olarak staj yapacaklar, stajyer olacaklar. Belki de işte bu istihdam garantili bizim de politikalarımıza uygun bir iş gücü piyasasını, bu ihtiyacını karşılamış da olacağız. Bu açıdan ben potansiyeli yüksek görüyorum. Hamdolsun Eskişehir işsizlik oranları açısından Türkiye ortalamasının hep 1-2 puan altındadır. Onu da kabul etmemiz lazım. Böyle bir durum var. Tarım kenti burası aynı zamanda. Yani evet şehrin nüfusunun %80'i merkezde ama %80'i de kırsalda ağırlıklı.
çok verimli topraklara sahip.
Çok verimli. Bugün işte köylerimizde gezdik. Eskişehir'deki arazilerin, tarımsal arazilerin neredeyse yarısı sulanabilir hale gelmiş. Sulu tarımda tabii ki verim daha fazla, gelir daha fazla oluyor, tarımsal gelir. Hayvancılık için büyük potansiyeller var. Biraz oradaki genel şikayet gençlerimizi efendim tutamıyoruz. İşte okul için gönderiyoruz, mezun oluyor, orada işte bir iş yerine giriyor, bir fabrikaya giriyor, çalışıyor diye. Buradan aracılığınızla bir şey daha söylemek isterim. Elbette çalışma hürriyeti var. Gençlerimiz nerede seviyorlarsa, nerede arzu ediyorlarsa orada çalışsınlar. Ama böyle bir imkanı varsa babasından kalma tarlası, geniş imkanları, inanın şehirde kazandığınızdan çok daha fazlasını kendi tarlanızı işleyerek, hani bir yerde tırnak içerisinde kendi işinin patronu olarak kazanabilirsiniz. Bu fırsatlar var. Çiftçi de diyor hamdolsun devletimiz bugüne kadar hep sahip çıktı, destek oldu. Yani şehirdeki evdeki konforum ben köydeki evimde de oluşturabiliyorum artık. Televizyonu, buzdolabı, yani alet, edevat açısından bir sıkıntım yok çok şükür diyor. Biraz şunu gördüm. Biz Türkiye'de bazı meslek gruplarını gereğinden fazla itibar kazandırıyoruz. Bazı meslek gruplarını da maalesef itibarsızlaştırıyoruz. Ama her meslek grubu kutsal bizim için.
Doğru.
Ona dikkat etmemiz lazım. Toplum olarak yani bu böyle bir görevimiz olması lazım. Aksi takdirde akşam işten eve geldiniz, yani sofranızda yiyeceğiniz gıdayı kim temin edecek? İşte çiftçimiz, köylümüz sağ olsun üretiyor. Soframıza kadar geliyor temiz bir şekilde. Onların hakkı ödenmez.
Eyvallah. Sayın Bakan, çok teşekkür ederiz. Son olarak 4 gün kaldı. Çok az kaldı. Dediğim gibi yaklaşık bir aydır sahada doğrudan seçmenle temas halindesiniz. Çok kısacık bir cümle, pazar gününe ilişkin tahmininizi sormak isterim.
Yani şöyle tabii bizim tahminimiz hani ilk turda inşallah bu işin Sayın Cumhurbaşkanımızın ön liderliğinde devam edeceği şeklinde. Hani bu tahminimi sadece içimden geçen olarak da ifade etmek istemem. Tabii her siyasi partinin çalışanları kendi liderini, Cumhurbaşkanı görmek ister. O boyutunu bir tarafa bırakarak söylüyorum. Sahada aldığımız izlenim, geri dönüşler son derece pozitif. Onu rahatlıkla söyleyeyim. Sadece Eskişehir'de de değil. Yani işte 2 gün önce İstanbul'da büyük bir miting oldu. Gidemedik ama işte televizyonlardan da izledik kısmen. 1.700.000 rakamı kolay bir şey değil. Yani evet, mitinglerde parti teşkilatları belli ölçüde organizasyon yaparlar taşıma açısından ama 1.700.000 kişi taşıyacak bir organizasyon dünyada yok. Büyük bir kısmı, çünkü bana geri dönüşler de oldu. İşte toplu taşıt vasıtalarıyla, kendi araçlarıyla 3-5 kişi bir araya gelmiş, araç tutmuş, kilitlenmiş.
Trafiğin uzun süre kilitlendiğini size söyleyebilirim Sayın Bakan.
Evet, bu şunu gösteriyor.
Bizzat şahit olduk.
İnsanımız diyor ki karşı tarafa bakıyor, aman diyor, bunlar diyor eskaza yönetime gelirse diyor, biz diyor bir 20-30 yıl geriye gideriz. Geriye gitmeyi bırak, ülkeyi bir arada tutmak da zor olur. Biz gönül isterdi ki şu süreçte seçim kampanyasında herkes yaptıklarıyla konuşsun, yapacaklarını vaat etsin. Muhalefetin yaptığı bir şey yok. Yapacaklarını da söyleyebilir. Ama konu maalesef yapılan ve yapılacaklardan çıktı. Özellikle muhalefetin 3-5 oy fazla alırım ümidiyle alanda darbecilere, bölücülere mavi boncuk dağıtmasını vatandaşımız çok iyi görüyor, fark ediyor. Bana zaman zaman anadan babadan doğma, doğma büyüme, ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verdim ama bu tavrı doğru bulmuyorum diyen bir sürü insanla karşılaştım. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi bu cumhuriyetin kurucu iradesinin yansıması biliyor.
Sahadaki seçmen neyin ne olduğunun farkında diyorsunuz sen.
Biliyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin temel ilkeleri var. Eyvallah. Ama bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetimi kurucu felsefeden ve ideolojiden oldukça uzaklaşmış durumda. Sadece 3-5 oy alayım, bir şekilde o koltuğa oturayım ve biliyorsunuz işte örgütler, yani Kandil bir taraftan, öbürü bir taraftan şantaj yapıyor. Yani bunu gizlemiyorlar. Sözcüleri söylüyor, buradaki temsilcileri söylüyor. Şimdi açıktan bu şantajı yapan kişi o kapalı kapılar ardında kim bilir neler masaya koydu.
Merak ediyorum. Allah muhafaza. Onun için insanlarımıza şunu diyoruz. Yani ellerini vicdanlarına götürsünler. Bu ülkeyi kim daha iyi yönetir? Milli birlik, beraberlik içerisinde ona karar vermeleri gerekiyor. Tabii ki takdir halkımızın, milletimizin. İnşallah yine sağduyu galip gelecektir diye inanıyor ve düşünüyorum.
Efendim çok teşekkür ederiz. Dediğim gibi daha sormak istediğimiz çok konu başlığı vardı ama süremiz bu kadar. Sizin de çok yoğun bir programınız olduğunu biliyorum. Bu programınızda vakit ayırdınız. Bir kez daha teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrar Eskişehir'e hoş geldiniz. Gerçi Ömer Bey sen Eskişehirlisin ama olsun.
Evet efendim.
Göreviniz dışarıda olduğu için siz de hoş geldiniz.
Vesileyle sıla-i rahim yapmış olduk.
<laughs> Çok iyi olmuş.
Ben bunun için ayrıca teşekkür ederim efendim.
Efendim büyüklerin ellerinden öpüyoruz, göremiyoruz.
Allah razı olsun. Evet.
Annenize de selam, hürmetlerimizi iletin.
Sağ olun efendim. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Evet sevgili seyirciler, 24 seçim özelin sonuna geldik. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı AK Parti Eskişehir Milletvekili adayı Sayın Fatih Dönmez'le konuştuk. Herkese iyi akşamlar.